İstikamet Tarihe hoş geldiniz arkadaşlar. yirmi dört günde T Y T A Y T tarih kampımıza bugün başlıyoruz. İlk ünitemiz tarih ve zaman. Hadi hemen vakit kaybetmeyelim. Ben hazırım, siz de hazırsanız İstikamet Tarih. İlk olarak tarihi bir tanımlayalım. Tarih nedir? Tarih geçmişte yaşamış insan topluluklarını ve bu toplulukların faaliyetlerini yer ve zaman belirterek, belgelere dayanarak sebep-sonuç ilişkisi içinde nesnel ve objektif bir şekilde inceleyen bilim dalıdır. Bakın bu tanım bizim için önemli. İnsan topluluklarını ve bu toplulukların faaliyetlerini inceliyormuş tarih. Hem de nasıl inceliyor? Yer ve zaman belirterek, belgelere dayanarak sebep-sonuç ilişkisi içinde nesnel ve objektif bir şekilde, yani tarafsız bir şekilde inceliyormuş. Bunlara dikkat ediyoruz. Şimdi tarihin özelliklerine bakalım. Tarihin konusu insan ve faaliyetleridir. Bunu az önce söyledik. Tarih beşeri bir bilimdir. Neden sonuç ilişkisi, belgeler, yer ve zaman, objektiflik ve insan. Bunlar tarih biliminin önemli unsurlarıdır. Bunlar olmadan tarih olmaz. Özellikle burada en önemlisi belgelerdir. Çünkü belgeler olmadan tarih yapılamaz. Tarihte deney ve gözlem yoktur. Tarihte biz deney ve gözlem yapamıyoruz. Şimdi düşünsenize Ankara Savaşı. Tekrardan Timur ve Beyazıt'ı alayım da bu sefer Timur'daki filleri çıkarayım, bakayım savaşın sonucu nasıl olacak. Olur mu öyle bir şey? Yani tarihte deney ve gözlem yapamıyoruz. Bu yönüyle de tarih fizikten, kimyadan ayrılmaktadır. Deney ve gözlem olmadığı gibi tarihte mutlak doğru da yoktur. Neden tarihte mutlak doğru yoktur? Çünkü biz tarihi hala araştırıyoruz. Tarihi hala yeni yeni öğreniyoruz ve bilmediğimiz o kadar fazla şey var ki. Yeni bir arkeolojik kazıntı yaptığımızda, yeni bir belge bulduğumuzda oradan öğrendiğimiz bilgiler mevcut bütün bilgileri alt üst edebilir. Bu nedenle tarihte kesinlikle ve kesinlikle mutlak doğru yoktur. Tarihte genelleme yapmıyoruz ve yaşanılan dönemin şartları ile araştırmalarımızı yapıyoruz. Şu an belki de en büyük hata budur. Araştırma yaptığımız zaman hep bugünün kafasıyla düşünüyoruz. Halbuki öyle değil. Araştırma yaparken o dönemin şartlarını göz önüne alacağız ve o dönemde yaşayan insanlarla empati yapmamız gerekiyor. Geldim tarihi olay ve olguya. Şu an ben sana bilgi anlatmıyorum. Şu anda ben sana işin mantığını anlatmaya çalışıyorum. O yüzden arkana yaslan, sakince dinle ve mantığını anlamaya çalış. Şimdi biz tarihte bir olay var, bir de olgu var. Tarihi olaylar kısa sürede meydana gelen, başlangıç ve bitiş tarihleri belli olan kendine özgü tekrarlanamaz durumlardır. Ancak tarihi olgular ise uzun sürelidir ve olayların sonucunda meydana gelir. Yani tarihi olaylar bir kere de olur biter. Tarihi olgular ise olaylardan sonra yaşanan süreçleri bize anlatır. Şimdi örneklere bakalım, çok daha iyi anlayacaksınız ne demek istediğimi. Malazgirt Savaşı. Başlangıç ve bitiş tarihi belli, kısa süreli olmuş bitmiş bir olaydır. Ancak Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'nun Türkleşmesi nedir? Bir tarihi olgu örneğidir. Anadolu'nun Türkleşmesi, yani Anadolu işte şu zamanda kesin olarak Türkleşmeye başladı ve şu zamanda Anadolu'nun Türkleşmesi kesin olarak bitti. Böyle bir şey diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Çünkü bu bir süreçtir ve süreçler bize tarihi olguları göstermektedir. Talas Savaşı, yedi yüz elli bir yılındaki Talas Savaşı yine bir tarihi olaydır.
Talas Savaşı'ndan sonra Türklerin Müslüman olması yine bir süreci ifade eder. Yani bir tarihi olgudur. Fransız İhtilali bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali tarihi olaydır. Fransız İhtilali olmuş, yaşanmış, bitmiş. Ancak Fransız İhtilali'nden sonra milliyetçilik akımı yayılmıştı ve bu milliyetçilik akımı yine bir süreci ifade eder. Milliyetçilik akımının yayılması yine bir süreci ifade eder ve tarihi olgudur. Cumhuriyet'in ilanı olmuş bitmiş bir tarihi olaydır. Cumhuriyet'in ilanından sonra Türkiye'nin çağdaşlaşması veya laikleşmesi, demokratikleşmesi derse bu yine bir süreci ifade eder ve tarihi olgu örneği olmuş olur. Şimdi şuradaki pratik yap sorumuzu çözelim ve tarihi olay ve olguyu daha iyi pekiştirelim. Sorumuz demiş ki aşağıdakilerden hangisi tarihi bir olay değildir? Hicret tarihi olaydır. Cumhuriyet'in ilanı, Ankara Savaşı, İstanbul'un fethi bunlar tarihi olay örneğidir. Ancak İslamiyet'in yayılması yine bir süreci vermiş, yani bir tarihi olgu örneğidir. Şimdi tarihin kaynaklarını öğrenelim. Bakalım tarihi araştırırken hangi kaynaklardan yararlanabiliyoruz? Kaynakları biz dörde ayırıyoruz. Yazılı kaynaklar, kalıntılar, buluntular, sözlü kaynaklar, görsel ve işitsel kaynaklar olmak üzere. Yazılı kaynaklarda kitabeler, paralar, antlaşmalar, fermanlar, tabletler bulunmakta. Kalıntılarda ise eşyalar, heykeller, giysiler ve arkeolojik buluntular vardır. Sözlü kaynaklarda destanlar ve efsaneler. Bunlar sözlü kaynaktır. Bunları karıştırma. Görsel ve işitsel kaynaklarda da filmler, kasetler, fotoğraflar, C D ve D V D'ler bunlar bizim görsel ve işitsel kaynaklarımızdır. Bir de kaynakları biz birinci el ve ikinci el olarak ayırıyoruz. Birinci el kaynaklar olayın yaşandığı döneme ait olan her türlü bulgudur. İkinci el kaynaklar ise birinci el kaynaklardan faydalanarak yapılır. Yani o döneme ait olmayan kaynaklardır. Mesela birinci el kaynaklara hangi örnekleri verebiliriz? Osmanlı döneminden bir para. Bizzat Osmanlı döneminden bir para bu birinci el kaynaktır. Mustafa Kemal Atatürk'ün Nutuk adlı eseri bizzat o döneme ait birinci el kaynaktır. Mesela Sultan Abdülaziz'in çekilen bir fotoğrafı bizzat yine birinci el kaynaktır. O döneme ait. Ancak mesela siz şu anda e, bir tarihçisiniz diyelim. E, bir döneme ait kaynak yazmak istiyorsunuz. Bir döneme ait kitap veya makale yazmak istiyorsanız e, o dönemde yaşamadınız ve bunları oluşturmak için birinci el kaynaklara ihtiyaç duyuyorsunuz. O zaman sizin oluşturacağınız kaynak ikinci el kaynak olmuş olur. Yani şu dönemde yapılan, bu dönemdeki tarihçilerin yapmış olduğu kaynaklar ikinci el kaynaklara örnektir. Şimdi tarihe yardımcı bilim dallarındayız. Çok ama çok önemli bir konu. Bunu mutlaka iyice dinliyorsun. Kesinlikle karşına çıkacak. Karşına çıkmama ihtimali yok. Ancak bunların birçoğunu sen biliyorsun. Bilmediklerini de şimdi güzelce şifreleyeceğiz, kodlayacağız ve bunları kesinlikle unutmayacaksın. Arkeoloji kazı bilimidir. Zaten yine pek çoğumuzun aşina olduğunu düşünüyorum. Arkeoloji kazı bilimidir. Antropoloji. Buna antropoloji deme de antrkopoloji de. Antrkopoloji sana çağrışım yapsın yeter. Çağrışım yapmasını sağla, sana yeter. Yani bu ırk bilimidir. Antropoloji ırkları inceler. Etnografya. Etnografya müzeleri vardır. Bilmem gittiniz mi? Etnografya tarihteki kültürleri inceler. Tarihteki kültürler etnografya tarafından inceleniyor. Nümizmatik, nümizmatik, bankamatik neyi çağrıştırıyor? Para. Nümizmatik para birimidir. Para birimi.
Nümizmatiğin diğer adı da meskukattır. Bunu da isterseniz not alabilirsiniz. Heraldik, bak şuradaki A ve R sana çağrışım yapsın. Heraldik arma bilimidir. Tarihteki armalar heraldik tarafından incelenir. Sicilografi, sicilografi de mühür bilimidir. Tarihteki mühürleri inceler. Şöyle yazdım. Kronoloji sorularda sıkça karşılaşacağınız bir kavram. Sizden sürekli kronolojik sıralamalar isteyecek. Kronoloji de arkadaşlar olayların yaşandığı zamanı inceler. Zaman bilimi diyebiliriz kronoloji içinde. Diplomasi, diplomatik ilişkiler yani diplomatik siyasi belgeleri inceler. Buraya da siyasi belge yazalım. Filoloji. Filoloji bunu diloloji şeklinde aklınıza tutabilirsiniz. Zaten filoloji söylerken de hani diliniz vurgulanıyor. Dil bilimidir. Filoloji de dil bilimidir. Coğrafya, yer bilimi zaten bildiğimiz bir kavram. Karbon on dört ise tarihi buluntuların yaşını inceleyen bir e, yardımcı bilim dalıdır. Yani yaş yazabiliriz buraya. Sosyoloji toplum bilimidir. Toplumları inceleyen yardımcı bilim dalıdır sosyoloji. Epigrafya ve paleografyaya geldim. En önemlisi ve en çok karıştırılan ikisi. Epigrafya ve paleografyayı şu şekilde birbirinden ayırabilirsiniz. Şu epigrafyadaki G yerine K koyun. Epigrafya, epigrafya. Hani en sevdiğiniz kitap aklınıza gelsin. En sevdiğiniz, en epik bulduğunuz kitap aklınıza gelsin. Epigrafya kitabe bilimidir. Tarihteki kitabeleri inceler. Paleografya ise yazı bilimidir. Tarihe yardımcı bilim dalları bu şekilde. Burada önemli bir notumuz var. Notumuzda demiş ki tarih öncesi dönemi araştırırken yazılı yardımcı bilim dallarından faydalanılamaz. Şimdi tarihi çağlar neyle başlıyor? Tarih milattan önce üç bin iki yüzde yazı ile başlar. Bak tarih yazı ile başlıyor. Yazının olmadığı döneme biz tarih öncesi devirler diyoruz. Yazı ile başlayan dönemlerde tarihi devirler oluyor. E tarih öncesinde ne yok? Yazı yok. O zaman ben tarih öncesini araştırıyorsam yazılı yardımcı bilim dallarından faydalanamam. Şimdi şuradaki pratik yap sorusunu çözelim. Ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Tarih öncesi dönemi araştıran Ezgi aşağıdaki yardımcı bilim dallarından hangisinden faydalanabilir diye sormuş. Paleografya yazı bilimi. E tarih öncesinde yazı yok. Bundan faydalanamam. Epigrafya kitabe. E, kitabeleri oluşturmak için yazı lazım. Bundan da faydalanamam. Diplomasi, siyasi belgeler. E, belgeler için yine yazı lazım. Bundan da faydalanamam. Hocam nümizmatik para biriminden de mi faydalanamam? Evet, para biriminden de faydalanamam. Açın bakın cebinizdeki paraya. Parada da bir sürü yazı var. Yani para olması için yazı da lazım. Dolayısıyla nümizmatikten de faydalanamam. Faydalanabileceğimiz yardımcı bilim dalı buradaki arkeolojidir. Yani kazı bilimidir. Şimdi tarih araştırmasının yöntemlerine geldik. Bu beş T kuralı olarak da karşınıza çıkabilir. beş T kuralı yazdım. Bu beş T kuralı şu şekilde. Tarama, tasnif, tahlil, tenkit, terkip. Bunu böyle hızlı hızlı söyleyin. Tarama, tasnif, tahlil, tenkit, terkip. Tarama, tasnif, tahlil, tenkit, terkip. Bunu bu şekilde söyleyerek aklınıza kazıyabilirsiniz. Bunlar tarih araştırmasının yöntemleridir ve sıra sıradır. İlk olarak taramayla başlarız. Şimdi biz bir e, tarih araştırması ortaya sunacağız. İlk olarak bizim kaynak bulmamız lazım. Öncelikle tarama kısmıyla kaynakları araştırıyoruz. Daha sonrasında tasnif, bak sinif, sınıflandırma. Kaynakları burada sınıflandırıyoruz. Tasnif kısmında kaynaklar sınıflandırılıyor.
Sonrasında tahlil kısmı var. Tahlil kısmında kaynakları çözümlüyoruz. Hani böyle doktora gittiğinizde doktor sizden tahlil ister ya, işte değerlerinize bakar, ne eksik ne fazla onu söyler ya. Tamamen aynı mantık. Kaynaklarınıza bakarsınız. Yani yeterli mi yetmez mi onu bir incelersiniz ve baktınız kaynaklarınız yeterli. Daha sonrasında da tenkit yaparsınız. Yani kaynaklarınızı eleştirirsiniz. Yani ben bu kaynağı aldım da bu kaynak acaba doğru mu ya? Bu kaynağın ne yaparsınız? Doğruluğunu teyit edersiniz. Ve artık baktınız, güzelce kaynaklarınızı araştırdınız, sınıflandırmanızı yaptınız, yeterli olduğuna kanaat getirdiniz, doğruluğuna kanaat getirdiniz ve bütün bu aşamalardan sonra artık terkip, yani kaynaklarınızı birleştirir, sentezinizi yapar ve araştırmanızı ortaya çıkarırsınız. Bunlar tarih araştırmalarının yöntemleridir. Şimdi geldik tarih yazım çeşitlerine. Hızlıca bir tarih yazım çeşitlerine bakalım. Hikayeci, öğretici, kronik, sosyal ve araştırmacı, bunlar bizim tarih yazım çeşitlerimizdir. Hızlıca bunların bir içeriklerine de bakalım. İlk olarak hikayeci, diğer adıyla rivayetçi tarih yazıcılığına bakıyorum. Bu türün en önemli temsilcisi Herodot'tur. Aynı zamanda Herodot tarihin babası olarak bilinmektedir. Herodot'un tarih adı verilen şöyle bir eseri var. Ve bu eserde Herodot ne yapıyor? Bir kere yer ve zamandan bahsediyor. Yer ve zaman burada var. Ama burada ne yok? Neden sonuç ilişkisi yok. Burada neden sonuç ilişkisine değinmiyor Herodot. Aynı zamanda duyulan ve rivayet edilen anlatılar aktarıyor. Hiç yani Herodot eseri yazarken bu doğru mudur, bu akıl ve mantığa uygun mudur diye sorgulamıyor. Ne duyuyorsa onu yazıyor. O nedenle eseri okuyanlar bilir. E, anlatılarında böyle çok çok absürt e, ifadeler de geçmektedir. O nedenle Herodot'un eserini incelerken dikkatli olmak gerekir. Öğretici, diğer adıyla pragmatik tarih yazıcılığından devam ediyorum. Bu türün en önemli temsilcisi Yunan tarihçi olan Tukidides'tir. Tıpkı hikayeci de olduğu gibi burada da ne belirtiliyor? Yer ve zaman belirtiliyor. Bu sefer hikayeciden farklı olarak ise sebep-sonuç ilişkisine burada değiniliyor. Kronik tarih yazıcılığı aslında adı üstünde kronoloji, yani olayların oluş sırasına göre inceliyor. Hititlerin yazmış olduğu yıllıklar vardır. Anal yıllıkları, bunlar kronik tarih yazıcılığına örnektir. Sosyal tarih ise olayları toplumsal açıdan ele alıyor ve bu türün en önemli temsilcisi kimdir? Auguste Comte'dur. Son olarak araştırmacı tarih yazıcılığına bakıyorum. Burada bilimsel, yani daha akademik bir anlayış var. Çünkü bir araştırma koymaya çalışıyorlar ortaya. Kaynaklar, belgeler burada çok ön planda tutuluyor. Tarih yazım çeşitleri de bu şekilde. Şimdi geldim takvimlere. Çok çok önemli bir konudur. O yüzden dikkatlice dinliyorsun. Takvim dendiği zaman direkt aklınıza astronomi gelsin. Astronomi. Eğer bir toplum takvim yapıyorsa aynı zamanda astronomi ile de ilgileniyordur. Zira astronomi ile ilgilenmeden takvim yapamazsınız. İki tane takvim göreceğiz. Biri ay yılı esaslı, diğeri güneş yılı esaslı. Ay yılı esaslı takvimi Sümerler buluyor ve bunlara göre bir yıl üç yüz elli dört gündür. Güneş yılı esas takvimi ise Mısırlar buluyor. Burada da bir yıl üç yüz altmış beş gündür. Tıpkı şu anda olduğu gibi. Bir de Türklerin kullandığı takvimler var. Türklerin kullandığı takvimleri on iki Hacerim şeklinde aklınızda tutabilirsiniz. Bu şekilde ne yapabilirsiniz? Kodlayabilirsiniz.
on iki hayvan Türk takvimi, Hicri takvim, Celali takvim, Rumi takvim ve Miladi takvim, bunlar Türklerin kullanmış olduğu takvimlerdir. Şimdi hızlıca bunların da içeriklerine bakalım. on iki hayvan Türk takvimi bizzat Türklerin yapmış olduğu bir takvimdir. Ve on iki hayvan Türk takvimine göre aylar belirli bir hayvan adıyla anılmış. İşte köpek yılı demişler, at yılı demişler. Bu şekilde hayvan adlarıyla ayrılıyorsa bu on iki hayvanlı Türk takvimidir. Hicri takvim çok önemli. Bak buraya bir yıldız atıyorum. Hicri takvim çünkü ay yılı esaslıdır. Türklerin diğer kullanmış olduğu takvimler, işte on iki hayvanlı, Celali, Rumi, Miladi, bunların hepsi güneş yılı esaslı. Ancak tek ay yılı esaslı olan Hicri takvimdir. O yüzden eğer size yıl esaslı olarak farklı olan takvimi sorarlarsa Türklerin kullandıkları içerisinde cevabınız ne olacak? Hicri takvim olacak. Hicri takvim ay yılı esaslıdır. Hicri takvimin başlangıcı olarak ne kabul edilir? altı yüz yirmi iki yılındaki hicret kabul edilir. Hicret, Hicri takvimin başlangıcı olarak kabul edilmişti. Celali takvim ise kim tarafından yapıldı? Bak bunu sakın unutmuyorsun. Ömer Hayyam tarafından yapıldı. Ömer Hayyam, yazım da çok kötü artık, kusura bakmayın. Ömer Hayyam tarafından Celali takvim yapılıyor ve kime sunuluyor? Sultan Melikşah'a. Büyük Selçuklu Devleti'ne en parlak dönemini yaşatan Sultan Melikşah'a Celali takvim sunuluyor. Rumi takvim ise mali işlerde kullanılan bir takvimdir. Ve son olarak miladi takvim. Bizim şu anda kullandığımız takvim miladi takvimdir. bir Ocak bin dokuz yüz yirmi altı tarihinden beri biz bu takvimi kullanıyoruz. Aynı zamanda miladi takvime Gregorian ismi verilmektedir. Gregorian takvimi de denilmektedir. Bunları unutmuyorsun. Şimdi geldim yüzyıl hesaplamalarına. Çok çok basit bir konudur. Hızlıca anlatacağım. Ardından size çok daha önemli bir şey öğreteceğim. Şimdi yüzyıl hesaplamaları dendiği zaman direkt örnekler üzerinden gideceğim. Buraya bir tarih yazıyorum. yedi yüz elli bir. Talas Savaşı'nın tarihidir. yedi yüz elli bir tarihinin yüz yılını bulalım. yüz yılını bulmak için eğer üç basamaklıysa ne yapacağız? Sayının ilk basamağına bakacağız ve buna artı bir ekleyeceğiz. O zaman yedi yüz elli bir tarihi sekizinci yüzyıla ait bir tarihtir. Şimdi yarısını ve çeyreğini bulmamız lazım. Bunu bulmak için de son iki basamağına bakacağım. Eğer bu son iki basamaktaki sayı sıfır ile kırk dokuz arasındaysa bu ilk yarıdadır. elli ile doksan dokuz arasındaysa bu ikinci yarıdadır. Baktığımızda elli bir demiş, yani elli ile doksan dokuz arasında, o zaman bu ikinci yarıdadır. Çeyreğini bulmak için ise yine bu iki basamaklı sayıya bakacağım. Eğer bu sayı sıfır ile yirmi dört arasındaysa ilk çeyrekte, yirmi beş ile kırk dokuz arasındaysa ikinci çeyrekte, elli ile yetmiş dört arasındaysa üçüncü çeyrekte ve son olarak yetmiş beş ile doksan dokuz arasında ise dördüncü çeyrekte. Baktığımızda elli bir, yani elli ile yetmiş dört arasında, o zaman üçüncü çeyrekte yer alıyor. Yani üçüncü çeyrekte yer alıyor. O zaman yedi yüz elli bir tarihi sekizinci yüzyılın ikinci yarısının üçüncü çeyreğindedir. Hemen bir örnek daha yapalım. Bu sefer ne yazalım? dört basamaklı bir sayı yazalım. bin sekiz yüz yirmi altı olsun. Bu arada bin sekiz yüz yirmi altı Yeniçeri Ocağı'nın kaldırıldığı, yani Vakayı Hayriye olayının yaşandığı tarihtir. Bunu da şimdiden duymuş olun. İlerleyen derslerde göreceğiz.
Şimdi eğer sayı dört basamaklıysa bu sefer buradaki sayının ilk ikisine bakacağım ve buna bir ekleyeceğim. O zaman bin sekiz yüz yirmi altı tarihi on dokuzuncu yüzyıla aittir. Yarısı ve çeyreğine bakmak için ne yapıyorduk? Şuradaki sayılara bakıyorduk. Baktığımızda sıfır ile kırk dokuz arasında, o zaman birinci yarıda, peki hangi çeyrekte? Baktığımızda yirmi altı demiş. yirmi beş ile kırk dokuz arası, yani ikinci çeyrekte. O zaman bin sekiz yüz yirmi altı tarihi on dokuzuncu yüzyılın birinci yarısının üç konuşamadım. İkinci çeyreğindedir. Ancak size verdiği tarihin başında milattan önce yazıyorsa işler birazcık değişecek. Hemen bir örnek verelim. Mesela sayımız ne olsun? altı yüz otuz dokuz olsun. altı yüz otuz dokuz. Milattan önce altı yüz otuz dokuz tarihine bakacağız. Şimdi bunun yine yüzyılını bulmak için ilk basamağına bakıyorum ve yine artı bir ekliyorum. Bunda bir değişme yok. Bunda bir sıkıntı yok. O zaman milattan önce altı yüz otuz dokuz tarihi milattan önce yedinci yüzyıldaymış. yedinci yüzyıl dedik. Şimdi iş aslında yarısı ve çeyreğini bulmakta değişiyor. Yarısı ve çeyreğini bulmak için bak bu sefer şuradaki yine sayıya bakacağız. Ancak bu sefer bu sayı sıfır ile yirmi dört arasındaysa dördüncü çeyrekte. Yani diğerinin tam tersi. Eğer kırk, yirmi beş ile kırk dokuz arasındaysa üçüncü çeyrekte, elli ile yetmiş dört arasındaysa ikinci çeyrekte, yetmiş beş ile doksan dokuz arasında ise birinci çeyrektedir. Aynı mantık yarıda da var. Eğer bir sayı bu sefer sıfır ile kırk dokuz arasındaysa ikinci yarıda olmuş olacak. elli ile doksan dokuz arasındaysa birinci yarıda olmuş olacak. O zaman altı yüz otuz dokuz tarihi şimdi ne olmuş oldu? Baktığımızda ne ile ne arasında? otuz dokuz, yani yirmi beş ile kırk dokuz arasında. O zaman bu yedinci yüzyılın ikinci yarısının üçüncü çeyreğinde olmuş olacak. Bir örnek daha yapalım milattan önce ile alakalı. Birazcık daha, e, karışık bir kısım. O yüzden daha iyi pekişsin diye hemen bir örnek daha yapalım. Bu sefer dört basamaklı bir sayı olsun. Şöyle bin iki yüz yetmiş yedi diyelim. bin iki yüz yetmiş yedi milattan önce bin iki yüz yetmiş yedi. Baktığımızda hemen yüzyılını hızlıca bulalım. on iki. Bu sefer dört basamaklı yine iki ikisine bakıyoruz. Artı bir ekledik. on üçüncü yüzyıla ait. Şurada, şuraya bakıyoruz. Baktığımızda yetmiş yedi demiş ama milattan önce. Milattan önce diyorsa o zaman bu bak burada olacak. Yani birinci yarıda olmuş olacak. on üçüncü yüzyılın birinci yarısının peki kaçıncı çeyreğinde? Aynı zamanda birinci çeyreğinde olmuş olacak. Çünkü yetmiş yedi, yetmiş beş ile doksan, yetmiş beş ile doksan dokuz arası. O yüzden milattan önce bin iki yüz yetmiş yedi on üçüncü yüzyılın birinci yarısının birinci çeyreğindedir. Şimdi hemen size de ödevinizi vereyim. Bana iki bin altı tarihinin, kendi doğduğum tarih olan iki bin altı tarihinin bir de milattan önce iki bin altı tarihinin, e, yüzyıl hesaplamasını yapın bakalım. Bulunduğu yüzyıla göre, işte yarısına çeyreğine göre şu iki tarihin tarih hesaplamasını sizlerden yorumlarda bekliyorum. Şimdi ben daha önemli olan anlatacağım kısma gelelim. Size ben Roman rakamlarını burada göstereceğim. Neden göstereceğim? Çünkü sorularda hep Roman rakamı göreceksiniz. Normal sayı görmeyeceksiniz. İşte bir yüzyıl verdiği zaman veya bir padişahın adını vereceği zaman bunu Roman rakamıyla gösteriyor. O yüzden Roman rakamlarını bilmemiz lazım.
Şimdi bir, iki ve üç. Bunlarda çok bir sıkıntımız yok. Normal çizgi çekiyoruz. dörtte işler biraz değişiyor ama dördü göstermeden önce size beşi göstereceğim. beş bakın şudur. Şöyle. V gibi beşimiz var. dördü yapmak için ise beşi yine çiziyorum. Bu sefer beşten bir önce çizgi çekiyorum. beşin önüne bir tane çizgi çektim ve bu dört olmuş oldu. altı yapmak istersem eğer yine beşi koydum. Bu sefer ne yapacağız? beş bu arada çok olmadı. Bir daha koyalım şunu. beşi koydum. Bu sefer bunun önüne bir tane çizgi koydum. Hop bu altı oldu. yedi yapmak istersem iki çizgi koyacağım. sekiz yapmak istersem üç çizgi koymuş olacağım. dokuz ona geldiğimizde ise işler yine biraz değişiyor. Önce onu gösterelim. on şu şekilde. Bak on bu x. dokuz yapmak istersem onu koydum. Hop önüne yine bir çizgi. on bir yapmak istersem yine onu çizdim. Önüne bir çizgi. on iki yapmak istersem iki çizgi. on üç yapmak istersem üç çizgi. on dört, on beş yine işler birazcık değişiyor. on beşi hemen yapalım. on beş şu şekilde. Bak on beş bu. on dört için ise onu koydum. beşi koydum. Araya bir tane çizgi. Hop on dört. on altı yapmak istersem yine on beşi yapıyorum. Bu sefer beşin önüne bir tane çizgi on altı. on yedi yapmak istersem iki çizgi. on sekiz yapmak istersem üç çizgi. on dokuz yirmi yine işler değişiyor. Hep zaten bu son ikisinde işler değişiyor. Onu anladınız artık. Önce yirmiyi yapalım. Bakın yirmi şu. iki tane x. Yani iki tane on yani. on dokuz yapmak istersem yine yirmiyi yaparım. Hop aralarına bir tane çizgi. yirmi bir yapmak istersem şuradaki yirmiyi de bunun önüne şöyle hop bir tane çizgi çekerim. yirmi bir olur. yirmi iki bir tane daha koyarsam yirmi iki olur. Bir çizgi daha koyarsam yirmi üç olmuş olur. Roman rakamları bu şekildedir. Yani mantığını anlarsanız hiçbir sıkıntı yok. Gayet basit bir şeydir ve işinize kesinlikle yarayacaktır. Soruları doğru çözmenizi sağlayacaktır diyorum. Ve ilk gün videomuzun burada sonuna gelmiş bulunuyoruz. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.